Barış Murat Yağcı'ya geliyoruz. Barış, kapanışa geçiyoruz artık. Çok keyifliydi gerçekten.
Ben öncelikle aynen davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Ben hani Deniz'i de seni de Kaan'ı da ayrı tanıyorum. O yüzden burada bulunmak benim için çok keyifliydi. Ya şöyle, Kaan özelinde, şimdi Kaan o kadar farkında ki hayatın gerçeklerinin. Biz Kaan'la tanışalı ne kadar oldu?
Öyle bir şey.
Bir buçuk yıl falan. O zaman da konuştuğumuzda gerçekten zaten bir oyunculuk isteği vardı ama en iyi layıkıyla yapmak istediği için eğitim sürecini hızlandırmıştı. Şimdi mesela istenmeyen bir sağlık sorunu yaşadığı için B planı da devreye soktu. O yüzden hani çok akıllı yönetiyor. Bu yaptığı şeyi takdir edilecek bir durum. Hani boşta kalmayıp hayatın bir yerinden devam edebiliyor olmak gerekiyor. Deniz'le alakalı Deniz kendi kilosundaki ondan daha tecrübeli sporcularla dövüşüp kendinin en iyisi olduğunu kanıtlaması ve göstermesi gerekiyor. Ve Türk milli takımının bayrağını yurt dışında dalgalandırması gerekiyor. Bunun için de çok doğru bir yoldan gidiyor. O yüzden onun da önü çok açık. Kendimle alakalı da ben çok güzel bir süreç yönetiyorum. Ben de oyunculuk eğitimi çok aldım. Bazen gidiyorum, bazen başka bir şeye ilgi duyuyorum. Ama yakın dönemde benim de televizyon sektöründe bir işim olacak. Ben de özüme geri dönüyorum. Her şeyin hayırlısı. Nasibimizde ne varsa o olsun. Herkese de çok teşekkür ederim.
Evet, biz de sana bundan sonraki kariyerinde başarılar diliyoruz. Değerli spor severler, programı kapatmadan önce benim bir sürprizim var demiştim az önce. O iki isim face to face için karşı karşıya geliyor. Barış Murat, seni hiç böyle anons ettiler mi? Bir dövüş arenasına.
Yok.
<laughs> Etmediler. O zaman bir ilki yaşatalım sana. Ladies and gentlemen, introducing first fighter in the blue corner. He came from Alaçatı. Barış Murat Yağcı.
He came from Alaçatı. Sandalyeden çıkamam.
Alaçatı, tabii. And now his opponent fighting in the red corner.
Ne yapıyoruz?
He is King, Mr. King, Kaan Kazgan.
Ya bakalım Kaan. Nasıl oluyor o işte? <laughs>
Evet, ben araya giriyorum.
Nasıl oluyor?
Arada biraz boy farkı var ama.
Kanka biz seninle kesin aynı diziden çıkacağız. Finalde öyle bir şey olacak.
<laughs> Belki onları aynı organizasyonda, belki aynı filmde ya da her neredeyse görmek bize gerçekten mutluluk verecek. Ayaklarınıza sağlık beyler.